Bazı şeylerden inanın ki biz de fedakarlıkla çalışıyoruz. Yani bu bir söylenti değil. Tüm ekip çalışanları bayram demeden, resmi ya da dini bayram dinlemeden ekip çalışanlarıyla beraber, paydaşlarımızla beraber nöbetleşe sistemi, işte öncelik sistemine göre gönderiyoruz ve çoğu da tarihinden önce geri dönüyor işinin başına. Çünkü burada gerçekten ne para için ne de bir mevki makam için çalışılıyor. Herkes depremzedelerin tez zamanda daha iyi yerlere gelebilmesi için gayret gösteriyor.
Hava koşulları müsaade ettiği ölçüde, onun haricinde bizi engelleyebilecek hiçbir şey yok.
Ben 23 senelik gurbetçilik hayatımda bir kere burada yorulmadım. Ben burada bir engelle karşılaşmadım. Yani Rabbimin de yardımıyla biz burada tüm engelleri aşıyoruz. Hızlı bir ilerlememiz var, hızlı bir çalışmamız var.
Ben 7 aydır buradayım. 7 aydır burada çalışmaya devam ediyorum. Gönüllülük esasıyla burada çalışmaya başladım. Ben görevlendirilmedim.
Burada çok izin kullanmıyoruz, kullanmak da istemiyoruz. Bir an önce insanları evlerine, yuvalarına kavuşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Yani izni kullanacağımız zamanlar olur ama şimdi o zaman değil.
İsmim Yüksel Doğan, Elazığlıyım, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Kahramanmaraş deprem konutlarının inşasında görev yapmaktayım, inşaat kontrol amiri olarak. 6 Şubat'ta ben İzmir'deydim ama 24 Ocak 2020 tarihindeki Elazığ depremini de ailesi yaşamış bir insanım. Ülkenin bir gerçeği bu deprem konusu. Bundan etkilenmeyen, bunu yaşamayan, bu acıları çekmemiş hemen hemen insan sayımız çok azdır. Ben İzmir'de tabii bizim bunu hissetmemiz mümkün değildi. Sabah uyandığım zaman gelen mesajlardan ve televizyon haberlerinden anladık ki gerçekten asrın felaketi denildiğinde doğru söylenen bir olay gerçekleşmiş. Çok üzücü tabii, kayıplarımız falan çok fazla ama hayatın ve ülkemizin maalesef bir gerçeği bu.
Ben Savaş Özyurt, Yol Altyapı Kontrol Amiri olarak deprem bölgesinde görev almaktayım. Deprem olduktan 3 ay sonra hızlıca tüm ekibimiz İstanbul'daydık. Hasar tespit ve depremzedelerin geçici mobilizasyonu için deprem bölgesine hızlıca intikal edildi. Bunun içerisinde gönüllülük esasına göre çalışıldı. Çoğu arkadaşımız gönüllü olduğu için sırayla etap etap gönderildi. Ben 2 ay sonra sıra bana geldi.
Yaklaşık bir 45 gün deprem bölgesinde kaldıktan sonra burada depremzedelerin geçici sığınma yerlerini inşa ettik. Sonra görev yerlerimize döndük. Projelerimiz başladıktan yaklaşık bir 6 ay sonra da deprem bölgesine tekrar gönüllü olarak geldim. Adıyaman'da başladık. Hatay, Malatya ve bugün de Maraş'ta elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. 6 Şubat'ta depremi İstanbul'da öğrendik. Çalışma içerisindeydik. Tüm şantiyelerimiz faal çalışıyordu. Tüm imalatlar kurumumuzun talimatıyla imalatları minimize ederek tüm makina, ekipman, konteyner, elimizdeki tüm gücü deprem bölgesine yönlendirdik. Personelleriyle beraber tüm firmalar, bünyemizde çalışan tüm firmalar bu konuda bize çok yardımcı oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Ben Yusuf Koçyiğit, Sivas'tan geldim. Başka yerde, başka işlerdeydik makinelerle beraber. Ben buraya gönüllü geldim. 6 Şubat'ta Sivas'taydım ben. Biz ne yapabileceğimizi, ne edeceğimizi, o arada biz depremin ertesi sabahında Kayseri'den gelen bir telefonla firmama geçtim. Firmamdan deprem bölgesine gelen makine koordinasyonunu sağladım ben. Gurbette daha önce çalıştığımız arkadaşlarımızdan kaybettiklerimiz oldu. Arkadaşlarımın yakınlarını kaybettik.
Fatma Nurçam, Maraşlıyım. Harita mühendisiyim. Depremde buradaydım. Ben Tekerek'te oturuyorum. Deprem süreci çok zor geçti tabii ki bizim için. Hem hava şartları hem kayıplarımız hem yaşanan olaylar bizi çok fazla derinden etkiledi. Hala bunun etkilerini yaşamaya devam ediyoruz maalesef ki. Yakın arkadaşlarımdan kayıplarım var, aile dostlarımızdan kayıplarım var. Bu sitede çalışan eski firmamdaki şefim çocuğuyla beraber vefat etti. Şu an benim için de zor bir süreç burada çalışmak aynı zamanda. Ben 7 aydır buradayım. 7 aydır burada çalışmaya devam ediyorum. Gönüllülük esasıyla burada çalışmaya başladım. Ben görevlendirilmedim. Kalanlara daha güzel bir gelecek sağlayabilmek için bu düşünceyle daha fazla verimli olmaya çalışıyoruz burada.
Ben Naci Aksoy, Sivaslıyım. Ebrar sitesinde saha formenü olarak çalışmaktayım. Kahramanmaraş'a depremden 2 ay sonra, yani 4. ayda geldim. Normal depremin ilk gününde makine ikmalde görev aldım. Yani şirketimiz makine göndermesinde yardımcı olduk. Burada da şimdi saha formeniyim. 6 Şubat'ta Sivas'taydım, merkezdeydim. Hissettim ama yani orada da yaşadık. Ama tabii ki buraya gibi şiddetli değildi. Çok yakın akrabam yok ama iş arkadaşlarım vardı. İş arkadaşım annesini kaybetmişti. Yani kimisi annesini kaybetti, kimi babasını, ama beraber çalışıyoruz. Ülkemizin doğusundan, batısından birçok çalışma arkadaşlarımız var. Yani onlar da anlattıkça yani o anı bir daha yaşıyoruz yani.
İsmim Aşır Özbolat. Emlak planlama ve projede idare amiri olarak çalışmaktayım. Yaklaşık 4 aydır deprem bölgesindeyim. Biz de buranın imarı, ihyası için arkadaşımla beraber el ele verdik. Buradaki yaşanan acıları ve depremin izlerini bir nebze olsun hafifletmeye çalışıyoruz hep birlikte. Tabii şimdi Ülkede yaşayan her insan gibi biz de burada yaşanan bu büyük felaketin haberini aldıktan sonra ne yapabiliriz çabasıyla hep birlikte bir aksiyon almaya çalıştık ve gönüllü olarak deprem bölgesine geldik. Yaklaşık burada bir 15 gün enkazda çalıştım. Sonrasında geri döndük. Maraş ve Hatay bölgesinde enkazda gönüllü olarak çalıştım. Yaşanan acıya sadece ortak olmaya çalıştık, hissetmeye çalıştık. Herkes gibi çok zor, çok yoğun bir tabloydu ama bir nebze olsun biz de diğer oradaki herkes gibi elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık.
Depremdeki can kayıplarını geri getirmemiz mümkün değil. Ancak geride kalanların bundan sonraki yaşamlarını daha böyle emniyetli, güvenli, huzur içerisinde yaşayabilecekleri yerler, konutlar yapmak azim, kararlılık ve teknolojisine sahibiz. Ve tüm gücümüzle burada çalışarak mesai mevhumu gözetmeden bir an evvel insanlarımıza dairelerine, yeni yuvalarına yerleşmesini biz de istiyoruz. Bu anlamda gerçekten çok canla başla çalışıyoruz. Hava koşulları müsaade ettiği ölçüde onun haricinde bizi engelleyebilecek hiçbir şey yok. Bunun bilincinde zaten çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çok kalabalık bir ekiple, yani çözüm ortaklarımızla, yüklenicilerimizle, idarecilerimizle ve teknik personellerimizle bütün bunun bilincinde olarak çalışıyoruz. Bu yaz döneminde dışarıda inşallah hiçbir insan kalmaması için çok çaba sarf ediyoruz. İnşallah o çocukların cıvıltıları, insanların o kötü anıları en azından daha çabuk unutmalarını sağlayacaktır. İnşaatları yapacağımız bölgede zemin etütleri çok ciddi şekilde yapılıyor. Normal klasik konvansiyonel kalıpla yapılan yapılara göre statik anlamda çok daha dirençli ve özellikle deprem yüklerine çok daha fazla mukavemet gösterecek nitelikte bir sistemsel yapısı var. Buradaki temellerimiz de hepsi radye temel kazıklar üzerine oturtularak ve tünel kalıpla yükseltilen bir yapı sistemi uyguluyoruz. Burası Ebrar sitesi. Burada toplam 30 blok konut olarak var. 4 blok da ticari alan olarak var. Burada 678 konut, 97 ticari alan, toplam 775 bağımsız bölüm inşaatı devam etmekte. Tabii sosyal donatı alanlarımız var, parklarımız var, peyzaj alanlarımız var. Bu şekilde projemizi inşallah seneyi devriyesinde depremin artık kura çekimine hazır hale getirmiş olacağız. Acılarının farkındayız. Yani bu projelerde dışarıdan gelip de çalışan herkes gibi ben de onların acılarını paylaşmak istiyorum. Allah hepsinin sabrını, dirayetini arttırsın. Hepsine güvenli, sağlıklı bir ömür diliyorum. Tüm ülkemiz için de Allah bir daha bu tarz afetlerden memleketimizi, milletimizi korusun diyorum.
Neredeyse 4-5 ayda bir memlekete dönüyorum. Tatillerde eşim, çoluğum, çocuğum yanıma geliyor. Şu an zaten buradalar Şubat tatili dolayısıyla. Bazı şeylerden inanın ki biz de fedakarlıkla çalışıyoruz. Yani bu bir söylenti değil. Tüm ekip çalışanları bayram demeden, resmi ya da dini bayram dinlemeden ekip çalışanlarıyla beraber, paydaşlarımızla beraber nöbetleşe sistemi, işte öncelik sistemine göre gönderiyoruz ve çoğu da tarihinden önce geri dönüyor işinin başına. Çünkü burada gerçekten ne para için ne de bir mevki makam için çalışılıyor. Herkes depremzedelerin tez zamanda daha iyi yerlere gelebilmesi için gayret gösteriyor. Çok hızlı şekilde zemin etütleri yapıldı, kazık sistemleri yapıldı, hızlıca statik ve mimari projeler çıkartıldı, uygulama projelerine geçildi. Çok hızlı bir şekilde de kaba inşaat ve devamı getirilmeye gayret ediliyor. 2025'in sonuna da bakanımızın açıkladığı gibi herhangi bir depremzede dışarıda kalmamış olacak. Deprem bölgesinin büyük bir kısmı fay hattında olmasıyla beraber zemin bakımından zayıf bir zemin sınıfına sahipti. O yüzden de öncelik zeminin iyileştirilmesi yönündeydi. Tüm temellerimizin altına sürtünme kazığı inşa edildi, zemin iyileştirildi ve bunun üzerine radye temel üstü tünel kalıpla imalatımız sonlandırıldı. Tez zamanda tüm deprem bölgelerindeki yerinde dönüşüm olsun, yeni yaptığımız inşaatlar olsun hızlı bir şekilde tamamlanacak ve vatandaşlarımız buraya yerleştirilecek. Biz de bunun için elimizden gelen mücadeleyi, gayreti paydaşlarımızla beraber veriyoruz.
Gittiğimiz zaman da ailelerimize yani 2 gün gitmişim, 2 günde burayı anlatmışım. Şu boyuttayız, şöyle mutluyuz, şöyle hüzünlüyüz. Hep böyleyiz yani. Artık bizim burada çalışarak ailemiz de orada psikolojikmen bunu yaşıyor yani. Bunun sevindiğimiz zaman sevincini, üzüldüğümüz zaman üzüntüsünü yaşıyor. Ben burada olduğum için şu gururu yaşıyorum. Depremin yani doğal afetin Maraş'taki can damarı olan Ebrar sitelerinde olduğum bunun gururunu yaşıyorum. Şöyle bir üzüntü yaşıyorum. Anlatılanlarda yani Ebrar'da çok can kaybımızın olduğu üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu şekilde yani elimizden geldiği kadar en iyi şekilde, en sağlam, en mukavemetli şekilde inşa etmeye çalışıyoruz. Bloklarımızı, dairelerimizi, işte çocuklarımızın eğleneceği, güleceği, geçmişteki psikolojisini atabileceği oyun alanlarını inşa ettikçe mutlu da oluyoruz yani. Yine diyorum ben ve ekip arkadaşlarım işleri rast gelsin. Gitmek istemiyor. Konaklamasına, istirahatine gitmek istemiyor. Ben 23 senelik gurbetçilik hayatımda bir kere burada yorulmadım. Ben burada bir engelle karşılaşmadım. Yani Rabbimin de yardımıyla biz burada tüm engelleri aşıyoruz. Hızlı bir ilerlememiz var, hızlı bir çalışmamız var. Kimse ne maddi boyutta maddiyata çalıştığını ne de yorgunluğunu hissetmiyor. Sürekli bir taşı koyduğumuz zaman bile mutlu oluyoruz biz.
Rabbim tekrarını yaşatmasın inşallah. Zor bir gündü, zor bir günlerden geçtik. Biz buradayız. Bir an önce sıcak yuvalarına kavuşturmak için depremzedeleri gece gündüz çalışıyoruz. Bundan emin olsunlar, rahat olsunlar.
Ve hep birlikte zaten burada elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mesai zaten gözetmiyoruz. Sabah 8 normalde akşam 6 mesaimiz var ama hepimiz ekstra fazladan kalmaya devam ediyoruz ki bir an önce işlerimiz toparlansın, bir an önce teslimatı gerçekleştirebilelim, insanlar evlerine kavuşsun diye. Kazı çalışmasında dediğim bir fotoğraf çıktı. Sadece baktım aile fotoğrafına. 4 kişilik bir aileydi. 2 kız çocuğu vardı fotoğrafta, anne ve baba şeklinde. Fotoğrafı aldım, saklıyorum hala. Çok hüzünlü bir andı benim için. Duygulandım ve çalışmaya devam etmek de zorundaydım aynı zamanda. Onlara bakıp çalışmaya daha hırslı bir şekilde devam etmeye başladım. Depremi burada yaşamış biri olarak tüm arkadaşlarımız, ekibimiz olarak çalışmaya devam ediyoruz. Tüm depremzedeler evlerine kavuşana kadar hiçbir yere gitmeye niyetimiz yok. Buradayız. Çalışmaya devam ediyoruz.
Özellikle gece çalışması yapıyorum ben. Mesela gece saat 2'ye 3'e kadar çalışma yapıyorum. Sabah 7'de kalkıyorum. 2'ye 3'e kadar çalıştığım oluyor yani burada. Çünkü yetişmesi gereken işler var. Burada ilk başa geldiğim zaman, 4. ayda geldiğim zaman hala molozlar vardı. Molozların kaldırmasında da çalışmada başlarında bulundum. 2025'in sonunda Türkiye dahilinde İnşallah hiç konteynerde kalan bir vatandaşımız kalmayacak. Mutlu, huzurlu yuvalarında rahatça oturabilirler. Çünkü dayanıklı, sağlam zeminler üstüne kurulmuş binalar inşa ettik. İnşallah bir an önce depremin yaralarını tamamen sarmış oluruz.
Burada çok izin kullanmıyoruz, kullanmak da istemiyoruz. Bir an önce insanları evlerine, yuvalarına kavuşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Yani izni kullanacağımız zamanlar olur ama şimdi o zaman değil. Şöyle aslında hem Ebrar sitesi sembol ve simgesel bir alan ama Maraş'ın ve diğer deprem bölgelerinin hepsinde aslında aynı acıyı ve yaşanmışlığı görüyoruz. Ama bu bölgeleri imar ve ihya ederek yaşananları bir nebze olsun unutturmaya çalışıyoruz. Diğer arkadaşlarımla beraber. Burada yaşanan bu felakette kaybettiğimiz vatandaşlarımız için de rahmet diliyorum hepsine tek tek. Geride kalanlar için de huzurlu, güvenli konutlar inşa etmeye çalışıyoruz. Herkes aynı çabanın ve aynı azmin içerisinde hepimiz bir an önce konutları bitirip vatandaşları güvenle evlerine, sosyal alanlarına, Yerleştirme çabasındayız. Herkeste bu azim, bu şevk ve bu hırs var. Bütün çalışma arkadaşlarımda. Saat veya mesai mevhumu yok hiçbirimizde. Hepimiz bu süreçte elimizden geldiğince çalışmaya gayret ediyoruz. Burada sanırım Büyükşehir Belediyesi'nin karşısında bir enkaza yardım ettik. Orada birkaç tane oyuncakla karşılaştık. Tabii bir de çocuk yatağı vardı. O fotoğrafı hiç unutmuyorum, unutmayacağım da herhalde. Yani depremle ilgili aklımda kalan tek şey bu. 11 ili etkileyen büyük bir felaket yaşadık millet olarak. Devletimiz bütün imkanlarıyla, olanaklarıyla seferber oldu. Olmaya da devam ediyor. Bakanımızın da ifade ettiği gibi 2025 sonuna kadar burada evine girmeyen hiçbir vatandaş kalmayana kadar çalışmaya devam edeceğiz. Buradayız. Burada kalmaya, burada olmaya devam edeceğiz.